Dün gece ona attığın mesajı gördüm. Bana niye pas vermedin yazmışım. Bu kim? Ne pası?
Bir saniye verir misin bana? Kapatmadan lütfen. Alo. He, adın ne? Rıfat. Anlat bakayım bana olayı. E sana orada pası vermişler, artık orada çaksana ya.
Ya ne diyorsun sen ya? Kontörlerim bitiyor, verir misin?
Beş dakika müsaade eder misiniz bir saniye lütfen? Bak Rıfat, bir konuda anlaşalım. Kusuruma bakma artık. Dost acı söyler. Eğer sana pozisyon yaratmıyorlarsa kendin pozisyonu yaratacaksın. Vücut çalımıyla indirip çakacaksın ya.
O benim kontörlerime değmez, verir misin? Kontörüm gitti, sağ ol.
Beş dakikası bir kontör. Tarife bu. Hiçbir yere kontörün gittiği yok ya. Halı saha maçındaymış dün akşam çocuk. Mehmet buna pas atmayınca bu da delirmiş o pozisyonda. Allah Allah, beni de çocuğa karşı koşullandırıyor ya. <laughs>
Hazır kaslılar. Süper tarifeyle iki bin dokuzda da tüm Turkcell'lilerle beş dakikası bir kontöre rahat rahat konuşun.
Turkcell ile konuşmanın en ucuz yolu Turkcell'de.
Bu kadar yangına kömürle gidilir mi ya?